E sen okuyor musun? Vallahi bakıyorum. Neye bakıyorum? Devenin nalbat dükkanına baktığı gibi bakıyorum. Deve de öyle bakar. Hiç nal çakılmadığı için ayağına hayvanı yatırmışlar, ters ayaklarını havaya kaldırmışlar, demir çakıyor ayağına. Çok hayretle bakar deve. Hiç akıl erdiremez. Neyin nesi bu diye. Çünkü ona hiç öyle ayakkabı giydirmezler. Pamuk gibidir ayağı onun. Hani köre deve depmiş de, anam somun demiş. Biri somun attı sanırım. Somun derler bizde ekmeğe. Yuvarlak olur, somun. Bu bilek vurunca yumuşacıkça, anam somun demiş. Lan demişler, kör deve depti. Anam öldü mü öyleyse demiş. Ha, somun iken bir şey yok. Deve depti öldü. Onun için deveye deptirmeyin. Deve manada Evliyullah'ı temsil eder. Meziyet itibariyle çok dikkat edin. Evliyalar, Allah'ın evliyaları deve mizaçlıdırlar. Aç kalır, feryat etmez. Susuz kalır, isyan etmez. Eza görür, tahammül eder. Önüne bir eşek bağlar, arkasına gider. Köpekler saldırır. Köpekler saldırır. Ayağını hatta ısırma yönüne gelir, bir hoh eder. Kafasını bile tenezzül etmez bakmaya. Gurur değil bu. Kimin ne olduğunu bilir o. Onun için aç kalır, hürkücünden yer. Hazırladığı şeylerden yer. Kimseye yük olmaz, yük taşır o. Kimsenin sırtına bindiğini gördünüz mü devenin? Yok. Hep deveye binerler. Onun için evliya mizaçlıdır onlar.